Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini bluzumuzun yapımını göstereceğim. İsmi crop da geçiyor, mini crop da geçiyor. Instagram sayfamızda bir anket gibi bir şey yaptık. En çok mini bluz olsun dediler. Şu şekilde arkasında göstereyim. Bugün sizlere bunun yapımını göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar istediğiniz ip artık merserize olabilir, koton olabilir. Hangi iple yaparsanız o sizin kendi tercihiniz. Ben bunu Alize Cotton Gold ile ördüm. Diva ile de örebilirsiniz. Şimdi başlangıç olarak zaten bir tane hepsinden yeterli. Yani şu zemine bir tane bile çok. Birkaç tane mini bluz örebilirsiniz bir yumak ipten. Motifleri de renklerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi başlangıç olarak ipimizi söyledim. Dediğim gibi hepsinden birer tane, yani mecbur alınacak. Renkleriniz varsa evdekilerden de değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu şu 36 beden arkadaşlar. 36 beden için genç kızlarımız için, çocuklarınız için yaparsanız bu 36 beden 34-36 da geçiyor. Bu 36 beden için 6 tane motiften 2 sıra yapılması lazım. Yani toplamda 36 beden için 12 tane motif yeterli. Şimdi ben size hazırladım bir tane daha. Bundan sonra yani bu bedenden biraz daha büyük olmasını istiyorsanız arkadaşlar 6 motif yerine 7 motif. 7 7 14 motif. Bakın şu şekilde hazırladım. Bu 38 beden için. Şöyle yapılacak. Şimdi anlatımını göstereceğim. Ben sizin için hazırladım. Motiflerimiz dediğim gibi bu beden büyüdükçe birer sıra 7 ise mesela 40-42 beden için bu 38 beden için 7 sıra. 7 tane motif 2 sıra. 40-42 beden için bir motif daha 8 motif yapabilirsiniz. 2 sıradan 16 motif yapabilirsiniz. Bu böyle gidiyor. Yani aslında arkadaşlar ilk sırasını motifimizin ilk sırasını ekledikten sonra ve şu şekilde bedeninize, göğüs çevrenize tutarsanız zaten kaç motif yapacağınız bedeniniz ortaya çıkar. Yani kaç tane yapayım falan diye hiç meraklanmayın. Şöyle düzeltip göğüs çevrenizde ölçünüzü çıkartabilirsiniz.
Şimdi motiflerimiz mesela arkadaşlar ben birkaç tane bunu da hazırladım. Zaten motiflerimizi bilmeyen arkadaşlarımız yok. Hanım dilendi, beyefendi motiflerimizden 4 sıra 1, 2, 3, 4 sıra yapıyoruz. Motiflerimiz kaçsa bunu göstermeyeceğim. Çünkü zaten her videomda motifin yapımını hemen hemen birkaç videoda var. 8 santim motiflerimizin ölçüsü 8 santimden oluşuyor arkadaşlar. Dediğim gibi motiflerinizi önce hazırlıyorsunuz. Daha sonra da yerleştirmesini yapıyorsunuz şu şekilde. Mesela böyle yerleştirip ip kopartmadan, yine o videomuz da var. Onu da gösteremeyeceğim şu an, sadece hazırladığım için zaten bilen arkadaşlarımız biliyor. İp koparmadan çevresini geçeceğiz. Sonra ikinci sıraya çıkacağız. İkinci sıraya da yaptıktan sonra yani şu şekilde, bakın şu şekilde hazırlayacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu ön kısma geliyoruz. Ön kısma geldikten sonra burada ipimizi kırmayacağız. Şimdi bu ön kısma birkaç defa biye yapmış olacağız. Gidip geleceğiz. Şurada da göstereyim. Ne yaptığımızı bilelim. Şunun gibi arkadaşlar birkaç sıra gidip geleceğiz. Şimdi burada hemen bu köşeye geldik. Eklemeleriniz bittikten sonra ikili trabzan ile yine ilk sıramızı böyle yaptık. Bir zincir çekip aralarda bu sırayı her bir boşluğa 3 tane yine trabzan yaparak karşıya doğru gidiyoruz. Son yere gelene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şu aradakileri de tabii ki ikisini de yapacağız. Şimdi orayı da göstereyim size. Keşke motifi işte eklemeyi de gösterseniz diyenler olacak. Biliyorum arkadaşlar. Fakat her videomuzda hemen hemen motifimiz ve motif birleştirme var zaten. Tekrar tekrar gösterirsek videolar da çok uzuyor. Bakın burayı hem şu boşluğu hem bu boşluğu yaparak İleriye doğru şu köşeye kadar gelelim. Şimdi burada arkadaşlar buraya kadar geldik. Tekrar geri dönüyoruz. 5 zincir çektim ve hemen bu boşluktan devam ediyorum. Aralarda bir zincir ile karşı köşeye kadar yine bu şekilde geleceğiz. Şimdi karşı tarafa kadar geldik. Biraz yakınlaştırayım dilerseniz. Şu şekilde. Şimdi burada bir zincir çekip ilmeğimizi aldık. Yine köşemizi sonunu bağladık. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar bir sıra daha yapacağız. Yani bu git gel 3 sıra olmuş olacak. Sonra burada hemen dolduruyoruz. Diğer karşıya bir sıra daha geliyoruz arkadaşlar. Yani toplamda kenar hariç 1, 2, 3 sıra gidip gelmiş olduk. Tekrar uca kadar gidiyorum son sıramızı da. Burayı arkadaşlar isterseniz buraya düğme dikileceği için burayı böyle delikli değil de komplesini trabzan yapabilirsiniz. 3 sıra trabzan yapabilirsiniz mesela araya bu deliklerimizi koymadan. Yani dümdüz trabzan ile de örebilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Düğmelerimiz de burada arkadaşlar. Ben tahta ahşap bir düğme aldım. Evet, sona gelmiş olduk. Burada bu ipimizi kıracağız artık. Bu taraf bitmiş olacak. Evet, burada bu ipimizi yani bir tarafı ördüğümüz zaman bu ipimizi koparttık. Daha sonra ben onu diğer taraftan kaybederek temizleyeceğim. Şimdi bu diğer tarafına geldik. Aynı şekilde buraya yaptığımız gibi arkadaşlar şu köşeden başlayarak şuradan 3 zincir çektim. Köşeye 3 tane doldurarak başladım. Aralar bir zincir ile git gel karşı taraftaki gibi 3 sıra yapalım. Şu şekilde olacak. Gideceğiz 3 sıra. Evet arkadaşlar, diğer tarafımızı da 3 sıra olarak bitirdik. Yani şu şekilde olacak. Bakın 38 beden için. Bunu dediğim gibi motiflerden sonra şöyle ölçtüğünüz zaman göğüs çevrenize zaten ne kadar öreceğinizi görebilirsiniz. Belki motifleriniz denk gelmeyebilir. Önden bu şekilde de biraz daha birkaç sıra daha uzatabilirsiniz. Bunları da yapabilirsiniz. Şimdi burada ipimizi kırmıyoruz ikinci tarafı yaptığımız zaman. İpimizi kırmadan bu sırayı komple, yani bu şu alt kısmı, yani fırfırına geçtik. Şu an fırfırını yapacağız. Bu alt sırayı şimdi bütün her bir trabzan yaptığınızda her sırasına, her deliğe trabzanı 3 tane yapacaksınız. Fırfır oluşturabilmemiz için arkadaşlar. Şöyle ilmeğimizi aldık. Bunun hemen şurası, çünkü şunlar gibi değil, şurasını yaptığımız için bu kenarın hemen ortasından sırayla aynı yere 3 tane yine yaptım. Bak. İlmeğimi aldım. Şu boşluğa 5 tane doldurdum. 6 da doldurabilirsiniz. Sonra ilmeğimi aldım. Hemen şu kısma, yani her battığınız yere 3 tane dolduracaksınız arkadaşlar. Şimdi buradan sonrası, şuradan sonrası daha basit olacak siz için. Boşluğa 3 tane dolduruyorum şu an. Sonra her bir trabzanın tepesine, yani şöyle 3 tane var değil mi? 3, 6, 9 tane yapmış olacaksınız. Her bir trabzanın tepesindeki boşluğa 3 tane trabzan yapalım arkadaşlar. Bakın marullaşmaya başladı bile.
3 tane. 3 tane yaptım. Boşluğa 3 tane, her bir tepesine de 3 tane trabzan yaparak zaten kendisi marullaşmaya başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sona kadar bütün dediğim gibi trabzanların tepesine bir de boşluğa üçer tane trabzan yaparak sona kadar gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde bakın biraz ortaya kadar gelmiş oldum. Marullaşmaya başladı zaten. Şu orta yeri de göstermek istedim kafanız karışmasın diye. Bu birleşim, yani motiflerin birleşim noktasındaki boşluklara ise beşer tane de yapabilirsiniz. Yani göz kararı ne kadar marullaşıyorsa 5 tane yapıp bir de orta yerine, diğer tarafa da 5 tane. İpiniz biraz kalın olabilir ya da çok marullaşmış olabilir. Arada 2 tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle yaparken zaten elinizdeki değişime göre olan bir şey. Tığ numaramı da söylemeyi unutmuşum bu arada. Şimdi aklıma geldi. Tığ numaramız 3. 3 no tığla yapacağız. Fakat bir de 3,5 da lazım yanımızda. Neden derseniz şu fırfırlar biraz daha salaş ve daha güzel dursun diye bu bir sıradan sonraki iki sıramızı veya bir sıramızı da 3,5 numarayla yapacağız arkadaşlar. Biraz daha gevşek olsun diye. Sert durmasın fırfırımız diye. Bir de arkadaşlar videoları bulamazsanız şayet Handanın Örgüler diye kanalda arama yapma yerine bastığınızda benim resmimi, profil resmimi, yani YouTube'daki profil resmimin üstüne tıklarsanız sayfamı görebileceksiniz. O sayfada hemen üst tarafta videolar yazan yere tıklamazsanız az bir video gösteriyor. Yani açtığınız zaman 4-5 video gösteriyor, sonra göstermiyor. Ama o yukarıdaki videolar bölümüne tıklarsanız bütün videolarım açılır. Bilmeyen arkadaşlar oluyor bazen, onlar için hatırlatma yapmış olayım.
Bak bu şekilde şu sona kadar gelelim. Son yerimize geldik. Yine diğer tarafta yaptığımız gibi şu 3 tane yaptığımız yere de yine her kenar ilmeğin ortasına 3 tanemizi yapıyoruz. Herhangi bir yerinden yapabilirsiniz. Boşluğa da yine dolduruyorum. Evet. Son yere geldik. Şimdi şöyle bir bakalım. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Her bir boşluğa 3 tane yaparak. Şu şekilde. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çekip geri dönüyoruz değil mi? Şimdi tığımızı bırakıyoruz artık. 3,5 no tığ ile, yani bir tane fazla kalınlaştırıyoruz tığımızı. Şimdi yine her bir yaptığımız trabzanın üstüne artık artırma falan yok. Her bir trabzanın tepesine ikili trabzanımızı biraz gevşek tutarak elimizi devam ediyoruz. Her bir trabzanın tepesindeki boşluğa, yani şöyle biraz elimizi gevşek tutalım, daha güzel oluyor fırfırlarımız. Bu şekilde devam ediyoruz diğer uca kadar. Yani arkadaşlar bu zaten marullanacak, 3 sıra yapacaksınız bundan. Şu uca kadar geleceğiz. Sonra tekrar bir sıra daha yapacağız. Artırma eksilme yapmadan her bir trabzanın tepesine o şekilde devam edeceğiz. Fırfır şurada da göstereyim. Bakın 3 sıra. Biraz karanlık oldu, koyu renk olduğu için. 1, 2, 3 sıra. Bunu istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. 3 sıra, 2 sıra hiç fark etmez. Bu sizin tamamen kendi tercihinize kalmış bir şey. Şimdi bunu uzatmayacağım çok fazla. Çünkü burayı anladınız. Her bir sırasını yaptıktan sonra 3 sıra fırfır yeri de bitmiş olacak.
Şimdi ister düğmelerinizi dikebilirsiniz bu fırfırı bitirdikten sonra. İsterseniz ucu uca kapatıp önce bir çatal iğne ile burayı kapatalım. Şimdi tam ortalayalım. Kulplarımızı yapacağız çünkü. Tam ortaladık değil mi arkadaşlar? Şu şekilde. Tam ortaladığımız zaman 15 yeterli geliyor arkadaşlar şu, bakın şu boşluk için. Ön taraftaki boşluğumuz için 15. 15'i de buraya tam ortalıyoruz. Tam orta kısmı şöyle yapalım. Şurası birleştirdiğimiz yere gelecek şekilde şu şekilde. Zaten burada görmüş olacaksınız. Başlangıç yerimiz yine 3 nokta ile yapacağız. Şurası 15. Şurası arkadaşlar. Yani motiften 1, 2, 3, 3. deliğimiz. Buradan da 1, 2, 3, 3. deliğimize şu. Burası tam yaka kısmımız. Yani göğüs yerimize gelen yer. Buradan şimdi şurayı şöyle tutalım. Burayı kaybetmemek için arkadaşlar şurasıydı. Bu ipimizi buraya sabitleyelim. Şöyle göstereyim. İlk motifimizin yine göstereyim. 1, 2, 3 şu deliğe 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapacağız. 3 tane. Aynı boşluğa 1, 2, 3 tane oldu. Arada bir zincir, ilmeğimizi aldık diğer boşluğa. Bir zincir çektik diğer boşluğa. Bir zincir çektik hemen yanındaki boşluğa 3 tane trabzanımızı yaptık. Bakın burası bizim kulp yerimiz olacak.
Bunu kendi bedeninize göre de tuttuğunuz zaman onu da ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Kulpumuzu uzatarak şu şekilde hemen yan boşluğa 3 tane yaptım. Aralarda bir zincir, 3 tane dolduruyorsunuz. Bir zincir, 3 tane doldurup kenar kısmını ise bir zincir çekip tam kenar yerine gelecek şekilde bir tane trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekip tekrar geri dönüyoruz. 3 zincir buraya dolgu yapacağımız için 3 zincir çektik. 3 tane doldurduk. Bir zincir çekiyoruz aralarda. Git gel yaparak arkadaşlar kulpumuzu örüyoruz. Bakın. Şöyle bir daha tutalım. Bu bluzumuzda hiç dikiş yok. Nasıl bakın örerek başladık. Örerek de diğer tarafımıza uzun kulpumuzu ördükten sonra birleştirmeyi de göstereceğim size. Şu şekilde bu kulpu kısa da yapabilirsiniz. Daha enli değil de biraz daha şöyle de yapabilirsiniz 3 tane ile. Ben bunu biraz kalın yapmak istedim. Dörtlü bu bluzumuz üçlüydü. Bakın şu şekilde. Şu 15 taneden sonra ister 3 tane ister 4 tane de yapabilirsiniz. Bu kulpumuzu bu şekilde uzatacağız. Bakın bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Kendi omuz çevrenizi de ölçebilirsiniz. Ben bunu 25 sıra yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 25 sıra yaptığım zaman diğer tarafa eklemeyi de göstereceğim size. Bunu uzatalım tekrar biraz daha. 25 sıra olana kadar.
Şimdi kulpumuzu 25 sıra yaptık ama ben size ölçüyle de göstereceğim. Bunu siz dediğim gibi istediğiniz kadar uzatıp büyütebilirsiniz. Tam 28 santim olmuş. Evet, 28. Dediğim gibi omuzunuzun genişliğine göre bunu yapabilirsiniz. Ve şu uçta kalınca şimdi şu şekilde şunu size göstermek için şöyle bakın. Şimdi şu koltuk altımıza gelen motifimiz değil mi arkadaşlar? Ön taraftaki şu motifimize denk gelen motife ne yapmıştık? 1, 2, 3. Şu dördüncü deliğe, yani 3'ten sonraki şu deliğimize başlangıcını yapmıştık değil mi arkadaşlar? Şu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4 buraya eklememizi yapacağız. Bu uçta kalmamız lazım. Şimdi 1, 2, 3 trabzandan sonra şu boşluğa tığımızı takarak ekledik. Burada karşı tarafta kulp kısmına 2 tane daha yapıyoruz. Başlangıçla birlikte 3 oldu. Bir zincir çekip hemen şu yandaki boşluğumuza ekledik. İlmeğimizi alıp diğer boşluğumuza örmeye devam ediyoruz. Bir zincir çekip hemen şu boşluğumuza karşılıklı trabzanımızı yaptık yine. Bir zincir çektik. Diğer boşluğumuza yaptık. 3 zincirimizi çekip hemen şu kısma bunu şu şekilde ekledik. Bir zincir çekip ipimizi artık koparttık. Yani eklememiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Diğer tarafa. Şöyle yine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi kulpumuz hazır. Şimdi burayı bir diğer tarafı Başlanmasını da göstereyim sizlere. Ne yapmıştık arkadaşlar? Şu motifimizin şurayı saymadan 1, 2, 3. ve motifimizin bu köşesinden sayıyoruz. 1, 2, 3, yani şuradan 1, 2, 3, 4 tane yapacağımız için şuraya, yani şunun yaptığımız yere ilmeğimizi takalım. Ve buradan 3 tane trabzanı yaparak aralarda bir zincir, evet, geri dönüp burada dönüyoruz 5 zincirle veya 4 zincirle kulpumuzu diğer tarafta olduğu gibi 28 santim örüp diğer tarafa aynı şekilde şöyle yapıp hangisine denk geliyorsa, yani şuradan mesela şu motifi ne yapmıştık diğer tarafta da, bu sefer bu taraftan 1, 2, 3, şuna 3'ün yanındaki deliğe 1, 2, 3, bir de şu boşluğa yapıp burayla kapatacağız. Burayı anladık umarım arkadaşlar. Bunu ben sonra devam edeceğim. Sonra dilediğiniz gibi 3 tane düğme dikerek diğer tarafa dikiyoruz. Zaten ilmek falan açmamıza gerek yok. Bu karşılığındaki bu deliklerden rahatlıkla geçiyor. Öyle bir rahatlığımız da oldu. Bu şekilde mini bluzumuz, crop bluzumuz da hazırlamış olduk. Umarım güzel bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Takıldığınız yerlerde yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Onlar bizim için çok değerli biliyorsunuz. Daha diğer videolarımdan haberdar olmanız için de önemli bildirimler gelir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.